Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka ohm kanunu dersiyle birlikteyiz. Şimdi örneğimize dikkat edecek olursak ne diyor arkadaşlar? Şekildeki devrede iki ohmluk dirençten altı amperlik akım geçmektedir. İşte iki ohmluk direncimizden altı amperlik akım geçmektedir. Buna göre üreticinin uçları arasındaki potansiyel farkı soruyor. Bize şu iki nokta arasındaki potansiyel farkı soruyor arkadaşlar. Yani iki e, üreteç e, üzerindeki gerilimi soruyor. Ürete, üreticinin potansiyel farkını, gerilimini soruyor. V'yi soruyor arkadaşlar. Neymiş? V eşittir soru işareti sorumuzda. Şimdi verilenlere bakacak olursak direnç değerlerimiz verilmiş ve bize iki ohmluk direnç üzerinden geçen altı amperlik bir akım verilmiş. O zaman ben şuradaki gerilimi bulabilir miyim arkadaşlar? Bakın şu iki nokta arasındaki gerilimi bulabilirim değil mi? Şuraya V dersek eğer, şöyle yapalım hatta. Şuna e, V bir kadar bir gerilim düşsün buraya. E, gerilim kaynağı yani voltmetre devreye her zaman paralel bağlanır değil mi? Bizim formülümüz neydi arkadaşlar? V eşittir I çarpı R bizim ana formülümüzdü değil mi? O zaman ben iki ohmluk direnç üzerine düşen potansiyel farkı yani gerilimi bulabilirim değil mi? Nedir o zaman bizim V birimiz? V bir eşittir arkadaşlar. Bakın akım belli. Gerilim de belli. Değil mi? Akımımız belli. Bakın. Gerilimimiz de belli. E, akım belli ise, gerilim de belli ise sevgili arkadaşlar, akım belli ise, gerilim de belli ise ben direncimi ne yapabilirim? Bulabilir, e, e, özür diliyorum. Akım belli, direncimiz de belli. Ben o zaman neyi bulabilirim? Verilmeyen V bir değerimi bulabilirim. Yani e, şu iki ohmluk direnç üzerine düşen gerilimi bulabilirim. O da ne kadardır? V bir eşittir arkadaşlar. altı çarpı ikiden o da eşittir on iki volt ediyor. Demek ki benim ee, şöyle düzgün yazayım. Demek ki benim iki ohmluk direnç üzerine düşen gerilimim on iki volt imiş. Yani bakın artı eksi on iki voltluk bir gerilim düşüyor. O zaman üç ohmluk direnç üzerine de yine on iki volt gerilim düşer değil mi? Çünkü paralel devrede gerilim sabittir. Eğer şuradaki gerilim iki, on iki voltsa şuradaki gerilim de on iki volttur değil mi? Yani şöyle diyelim. <clears throat> Yani şöyle diyelim arkadaşlar. Şu noktaya Şu noktaya X dersem, şu noktaya da Y dersem V X Y nedir? Bakın V X Y yani X Y noktalar arasındaki potansiyel fark on iki volttur. üç ohm üzerine düşen gerilime de ben e, on iki volt diyebilirim değil mi? V iki olsun burası arkadaşlar. üç ohmluk direnç üzerindeki gerilim de V iki olsun. Bakın V iki diyelim. V iki de nedir? V iki eşittir on iki volt imiş. Burada, burası da V bir'di. Şimdi ee, V bir belli, V iki belli. Benim V gerilimim bakın şu V X Y noktası arasında gerilim artı beş ohm üzerindeki gerilime eşittir arkadaşlar. Şimdi benim beş ohmluk direnç üzerindeki gerilimi ölçmem için şuradan geçen akımı bulmam lazım değil mi? Bu akıma da biz I akımı diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Şöyle I akımını diyebiliriz. I akımı neye eşittir? I akımı da Kirchhoff'un e, çevre akımlar kuralından arkadaşlar e, giren akımlar çıkan akımlar eşittir kuralından yola çıkarak iki ohmluk direnç üzerinden geçen akım artı üç ohmluk direnç üzerinden geçen akım bizim şuradaki akımımıza eşittir. E buraya I bir dersem şöyle diyelim, hatta akımları e, şeyle gösterelim. Başka bir renkle gösterelim. E, şurası V bir'di. Şöyle V bir'di. Akımı da kırmızıyla gösterelim arkadaşlar. Şimdi iki ohmluk alt direnç üzerinden geçen akım, üç ohmluk direnç üzerinden geçen akım neye eşittir? Şuradaki akımlara eşittir. Bakın şurada bir düğüm var. Giren akımlar çıkan akımlara eşittir kuralından. Yani şuraya ben I bir dersem, şöyle yapalım I bir, şuna I iki dersem, şuradaki akıma da I üç akımı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle yapalım. I üç nedir o zaman? I üç eşittir I bir artı I iki diyebilirim ben. O zaman I bir akımımız belli. Bakın kaç amper? altı amper değil mi? Bakın I bir belli. I bir eşittir altı amper. I iki akımımız nedir? I ikide I iki üzerindeki gerilim belli arkadaşlar. Değil mi? I iki üzerindeki gerilim belli. Şunu düzgün yazalım. I iki üzerindeki gerilim belli. Kaç volt? on iki volt. E direncimiz de belli. Bakın gerilimimiz belli, direncimiz de belli. Biz ne yapabiliriz? Akımı bulabiliriz. Yani V iki bölü, bakın V iki bölü nedir? üçtür. Yani on iki bölü üçten o da eşittir dört amper. O zaman ben I üçte bulabilir miyim arkadaşlar? Şöyle diyebilirim değil mi? I üç eşittir I bir artı I ikiden o da eşittir altı artı I birimiz altı amper, I ikimiz de arkadaşlar dört amper ise I üçümüz kaçtır? I üç eşittir on amper. I üçümüzü de bulmuş olduk. Bakın. I üç akımımızda ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. E ben o zaman şuraya V üç diyebilir miyim arkadaşlar? beş ohm üzerindeki gerilime V üç gerilimi diyebilirim. O zaman V üç nedir arkadaşlar? V üç gerilimimiz eşittir I üç çarpı beş ohm. O da eşittir arkadaşlar on çarpı beşten V üç eşittir elli volt yapar. I bir artı I ikimiz on amper. Akım çarpı e, dirençten gerilim eşittir I çarpı R'den V üçümüzü ne bulduk? elli volt bulduk arkadaşlar. Benim V gerilimim, bakın şuradaki V gerilimim neye eşittir arkadaşlar? Bakın V eşittir şu X Y noktası arasındaki gerilim artı V üç gerilimi. V eşittir V X Y artı V üçtür. O zaman V eşittir V X Y neydi? on iki volt. on iki volt artı V üç kaç? elli volt. O zaman V eşittir altmış iki volt olarak sonucumuzu biz bulmuş olacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Belli olsun iyice. V gerilimimizi biz ne bulduk? altmış iki volt olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Gayet basit bir soru. Biraz uzun gibi, ben biraz ayrıntılı anlattım. Daha iyi anlamamız açısından. Şimdi arkadaşlar seri kaynaklar eğer seri bağlıysa birbirine ve kaynakların yönleri birbirine, birbiriyle aynıysa, yani şu şekildeyse, şöyle iki tane gerilim kaynağımız olsun arkadaşlar. Biri beş volt olsun, biri on volt olsun. Bunların e, eşdeğer gerilimi, yani toplam gerilim arkadaşlar on beş volt olur. Kaynaklarımız seri bağlıysa direnç gibi düşünebiliriz seri bağlı kaynakları. Birbiriyle topluyoruz. on beş volt. Buna bir de ters bir kaynak bağlayalım şöyle. Bakın. Burada yine altı volt olsun. O zaman ne olur arkadaşlar? on beş eksi altı o da işte dokuz volt olur. Bakın bu ters bağlı olduğu için artı eksi artı eksi gidiyor. E burası artı eksi eksi artı diye gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde bulunuyor kaynak e, gerilimleri, toplam kaynak gerilimi. Bizim de sorumuzda e, biz ne yaptık arkadaşlar? Adım adım gittik. Şu verilenden yola çıktık. altı altı amperden yola çıktık biz. Şöyle şöyle göstereyim. altı amperden yola çıktık. Şuradaki gerilimimizi bulduk. E buradaki gerilimimizi bulursak şuradaki gerilimi de buluruz. E buradaki gerilimi bulursak arkadaşlar e şuradan geçen akımı buluruz. E o akımı bulursak toplam akım buluruz. Şu yani beş ohmluk direnç üzerinden geçen akım. Aynı zamanda e, ana akımı da buluruz. O akımı bulursak şuradaki gerilimi buluruz. Ve buradaki gerilimi bulursak da sorumuzu çözeriz. E, şu X Y noktası arasındaki gerilim artı V üç gerilimi bizim toplam kaynak gerilimimize eşit olur arkadaşlar. E, bugün bu kadar arkadaşlar. E, anlamadığınız e, noktaları yorum kısmına yazabilirsiniz. E, beğendiyseniz lütfen like butonuna basın ve videoyu paylaşmayı unutmayalım. Arkadaşlar abone olmayan arkadaşlarımız da abone olursa yeni videolarımız sürekli geliyor zaten. E, onlardan da haberdar olacaktır arkadaşlarımız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.